Şimdi böyle bir siyah taşlar, böyle bir yine kırmızı taş ve özel tuğla taşı. Altına bir T L var. Bu taşı koyacağız. Tekrar üzerine siyah taşı koyacağız. Gördüğünüz gibi hiç dinlemeden alıyor. Kalınlık mesafe de böyle. Ve yine her zamanki gibi burada bir otuz santimde bir T L'miz var. Kömürü. Onu hiç dinlemeden alıyor zaten. Burada yine bir T L'miz var. Bu her zamanki yine benim granit kaya. Yine granit kayamızı tekrar o bir T L'nin üzerine koyalım. Yani bu taşlara e, denilmez ki yani normal bu taştır. Yani granit, özel bir e, volkanik bir taş. Yani cihaz bunların altındaki metale bak ha bir T L otuz santimde bak. Hiç havaya kaldırıyorum. Daha şu an on santimle cihazın başlığı havada. Yani karşıdaki şu beyaz kalın taşlar var. Belki kırk santim o taşların altında çok rahat alır bu parayı.
Evet, değerli var ama ayaktan kazılacak gibi değil. Biraz derin galiba. Bunu kırdı. Hmm. Evet, bir kutu. Galiba o teneke parçası. Kola kutusu mu? Ne işte parçası var halen de altında. <clears throat> Evet. Şimdi buna demir diyor. <clears throat> Yakınla. <clears throat> Şimdi ne kadar da olsa e, paslanmayan bir malzeme. Bu teneke. Çünkü pas tutmamış da halen. Yani derinden değerli olarak görmesi de normal çünkü pas yok. Alüminyum karışımı. Hatta ayrımı normal alsam bunu belki tam değerli görecek. Çünkü ayrım biraz fazla yaptırılmış. Yani normaldir. Bunu da almazsa zaten birçok malzemeyi kaçırtırız bu defa.
Küçük bir demir parçası.